Laik Cumhuriyet'ten taviz vermeyiz. Yine bir cemaat haberi. İsmailağa cemaatinin ismi lazım olmayan liderlerinden bir çağrı var. Hamas'ın İsrail'e karşı gerçekleştirdiği eylemlerin aynısını Türkiye'de gerçekleştirmeye ve bunun için çağrı yapmışlar.
Hı.
Buyur Süleyman.
Yanılmıyorsam o adam geçmişte İBDC'den bir adamdı. İlgi çekmeye çalışan soytarının biri aslına bakarsan. Şöyle bir çağrı yaptı. Hamas'ın İsrail'de yaptığının benzerini Türkiye'de yapacaklarını söyledi. Kime karşı? İşte laik kesime karşı yapmayı düşünüyorlar. Sonra başı belaya girdi, döndürmek için bir sürü takla attı. Bunlar bir de böyle onur açısından oldukça düşük. Yani tükürdüklerini yalamakta o kadar maharetliler ki.
Omurgasızlar diyebiliriz bunlara.
Evet, evet, evet. Çok. Yani tükürüyorlar sonra yalıyorlar. Tükürüyorlar tekrar yalıyorlar. Bu devlet kademesinde de böyle. Bunlarda da böyle. Teröristinde bile böyle. Ya ben bu kadar da onursuz insan az gördüm açıkçası ya. Hani şöyle düşün. Gel ontolojiye bağlayalım. Ontolojik olarak Tanrı diye bir varlık varsa ve sen bununla bağlantı içindeysen ve ona güveniyorsan tükürdüğünü yalamazsın kardeşim.
Nasıl olsa seni korur.
Ve nasıl olsa seni korur. Zaten tanrısal, kutsal bir vazifen vardı. Sen o kutsallığı tükürdün. Nasıl tekrar yalıyorsun? Bu kadar mı düşüksün? Bu kadar mı inançsızsın? Bu kadar mı korkaksın? Bu kadar mı boşsun? Neresinden tutsan şey, buyur yap. Hadi bakalım buyur yap yapabiliyorsan. Yani binlerce militanınla gel burada diyelim Bodrum'da, İzmir'de falan. Cesaretin varsa yap bakalım. Hani burada elimi armut toplayacak insanların bir görelim bakalım. Bakalım ne oluyormuş? İsmail Ağa mı kalırmış sonra bir görelim bakalım. Böyle şuursuzların tek derdi biraz önceki haberde suç duyurusunda olduğu gibi bunlar ergenlik çağında yani oral ya da anal dönemde kalmış tipler ayrıca. Bunların derdi ilgi çekmek, bir şey olmaya çalışmak, o boşluğu doldurmak vesaire. Zırvalıyorlar. Zaten bunların tehlikeli olanı havlamıyor. Direkt ısırıyor. Ya bunun örneği IŞİD'dir. Bunun örneği El-Kaide'dir. Bir de böyleleri var. Aslında cebe atalım, çocuk gelin yapalım, onu dolandıralım, şunu dolandıralım, onun arazisine çökelim diyen tipler işte.
Bunu yapanlar. Bunlara totalde münafık deniyor kendi şeylerinde. Aslında bunları cezalandırması gereken kendi şeyleri. Haricileri olmalı. Değil mi? Böyle bir rezillik.